Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evdeki imkanlarla nasıl ninja olunur ve ve nasıl oynanır yapacağız. Tam üzerindeydim, <laughs> düştüm. Masamın üstü biraz dağınık. Bir dakika. Bir dakikaya geliyorum. Hayır, hızlandı mı? Bir dakika. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar. İyi. Arkadaşlar şöyle söyleyelim. Geçen hastaneye gittik. Gözümün sorunu yokmuş. Ama şey, ben gözlük takmaya heves ettim diye babam sıfır numara şablon cam bir, bir gözlük almış. Mavi ışından koruyan. Ninja yıldız yaptım da hep yapıştırıcı. O yüzden bunu aldık. Yani öylesine giyiyorum. Hadi videomuza geçelim. Ben, ama ben şimdi malzemeleri hazırlayıp geliyorum. Geliyorum. Bir dakika, malzemeleri hazırlamadım. Bekleyin. Ben iyiyim. Arkadaşlar bir tane eldivenim vardı. O yıkanıyormuş. O yüzden siz eldivenin, yani kullanılmayan siyah eldiven, yani çorabınız varsa onu alıp parmaklarınız geçecek şekilde beş tane kesebilirsiniz. Yapabilirsiniz. Ama benimki yıkanıyor, o yüzden gösteremeyeceğim. Evet. İlk olarak böyle bir şey yapacağız. Arkadaşlar bu arada bir tane short videosu aç, atmıştım. Ninja nasıl olunur diye. Onu siz bir geçin. Şimdi daha iyisi var. Eldivenim olsa daha da iyi olurdu da. Aman. Evet. Şimdi bir tane tişört. Herhangi bir siyah tişört. Ben bunu seçtim. Şöyle. Böyle. Bunu geçiriyorsunuz ama ya şey yapmıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Sonra şu iki kısmını alıp bağlıyorsunuz. Ben bağlayamadığım için anneme yaptıracağım. Böyle yapıp geliyorum hemen. Ben anneme bağlattırdım arkadan.
Şimdi böyle maskeye hiç gerek yok. Siyah maske de olsa. Böyle yaptıktan sonra hemen böyle yapabilirsiniz. Şimdi eldiven olsa göstereceğim. Zaten vardı. Ee, ben kendime kılıç yaptım böyle. Böyle. Siz de kağıttan, tahtadan, plastikten yapabilirsiniz. Hadi o zaman nasıl oynanır videomuza geç. Ha, bir şey unuttum. Geçeceğiz. Şöyle fazla kalanını da içinize sokabilirsiniz. Bütün siyahlığı bozayım mı? Tamam, bozuyorum. <laughs> Hadi geçelim. Kılıcım. Aa. <laughs> Kılıcımı arkama sokmayayım arkadaşlar, bozuluyor. Elimde dur. Salonda oynarız. Ben hemen kamerayı hazırlayayım. Annem mutfakta. Hemen geçiyoruz salona. Şöyle salondan bütün açıyı görebilecek. Bir dakika. Bir dakika, hemen geliyorum arkadaşlar. Neyse biraz ninja şeyine geçelim. Biraz canavar oldum ittim arkadaşlar. Duvara değdi. Ay. Şu ağır gözüküyor.
Arkadaşlar şimdi bir hareket göstereceğim. Yani öğreteceğim de. Hadi. Böyle yere çakılıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Sonra da şöyle. Tek hamlede. Bir. A, a, bir dakika. Bir. İki. Yapamadım. Bir. İki. A, ben de yapamadım. Bir dakika. Bir. İki. Üç. Böyle bu, bu, bu çok kolay. Neyse videomuza geçelim. Ee, biraz kaçmak yok mu? Tövbe. Şimdi diyelim ki bir arkadaşımı ebeledik. Ebeledim. Size bu hareketin daha iyisini göstereceğim. Bekleyin. Görmediniz herhalde, bir daha. Ay ben şunu çıkaracağım, nefes alamıyorum. Ay. Ah. Hadi bakayım. Evet. Böyle yapmayacaksınız bir daha. Gördünüz mü? Gördünüz, gördünüz. Ne yapacaktım ben? Ebe. Lambaya değeceğim. Değemedim korkudan, bir dakika. Değeceğim. Değdiğimi gördünüz mü? Sallanıyor. Çok sıkıcı olmaya başladı. Devam ki.
O ne ya? Kılıcı alıp geliyorum. Kılıç hareketleri. Hey. Tehlikeli bir harekete merhaba. Şimdi kılıç sallanma, dur. Kılıcımın tadına bakacaksın. Daha da güzel tada bakacaksın. Kılıcımın tadına çok güzel bakacaksın. Bu videomuz bu kadardı. Şaka. Bu videomuz bu kadardı. Bay bay. İyi. Güldüysen yorumlara yaz.